Farklı tariflere devam. Bugün de leylak çiçeği reçeli yapıyoruz. Leylak çiçeği Nisan-Mayıs aylarında açan, kokusuyla bizi cezbeden harika bir çiçek. Şimdi gelin biz bu kokuyu kavanoza reçel olarak hapsedelim ve kış boyunca bizimle kalmasını sağlayalım. Öncelikle leylak çiçeklerini böyle çiçek kısımlarını kopartıyoruz ve güzelce yıkıyoruz. bir kilo şeker, bir kilo su, bir saat kadar kaynatıyoruz. Ve yıkadığımız, süzdüğümüz çiçekleri kaynayan reçelimizin içine aktarıyoruz. Ve yarım limon suyu sıkıyoruz. Çiçeklerin fazlasını alabilirsiniz. Çok fazla olduğu zaman çok da hoş bir görüntü olmuyor. Biraz acılık da verebiliyor. Bir on dakika kaynattıktan sonra reçeliniz hazır. Tabii soğuduktan sonra bu kıvamı alacak. Hemen acele etmeyin. Biraz sıvı olabilir. Farklı bir tarif, lezzetli bir tarif. Beğeneceğinizi umuyorum. Sulandırıp çay olarak da tüketebilirsiniz bu reçeli. Ya da direkt yapraklardan çay yapabilirsiniz. Çitozla kalın. Sevgiler.